Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda 5G nasıl aktif edilir? Bunu size adım adım anlatacağız. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Zaten anlatacağım sistemde telefonunuzun 5G'ye uyumlu olup olmadığını, yani hattınızın ve telefonunuzun 5G'ye uyup olup olmadığına da bakabilirsiniz. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağız onlardan bahsedelim. Öncelikle hangi hattı kullanıyorsanız arkadaşlar o hattın mobil uygulamasına giriyorsunuz. Mobil uygulamasına girdikten sonra bakın bu şekilde benzer olacaktır. Hepsinde benzer adımları izleyebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde altta misal işlemler seçeneği var en altta. İşlemlere tıkladıktan sonra açılan menüde en aşağıya doğru inin arkadaşlar. Bakın burada ayarlar sekmesi var. Ayarlar yazan yere gelip tıklıyorsunuz. Ayarlara tıkladıktan sonra açılan ayarlar sekmesinde aşağıya doğru indiğinizde bakın burada hat ayarları diye bir başlık var. Hemen son altın bir üstünde hat ayarları diye bir başlık var. Gelip buraya tıklıyorsunuz. Şimdi bakın buraya tıkladığınızda arkadaşlar bakın burada 3G desteği, 4G sim desteği, 5G, 5.5G sim desteği şeklinde seçenekler var burada. Hemen bakın bizim cihazımızda, yani telefonumuzda 3.5G desteği var, 4.5G desteği var. Bakın karşısında var diye yazıyor. Ama 5G cihaz desteği yok yazıyor bizde. Sizin eğer cihazınız ve sim kartınız 5G'ye aktif halde ise buraya geliyorsunuz. Burada sizin 5G cihaz desteği var yazacaktır ve aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın aşağıya indiğinizde servis seçeneklerinde bizde 5G olmadığı için şu an 4.5G servisi aktif halde gözüküyor. Siz buraya gelip 5.5G servisini karşısındaki tike tıklıyorsunuz ve 5.5G'nizi aktif hale getirebiliyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru da varsa yorum kısmından sorarsanız bilgimiz dahilindeyse cevap vermeye çalışırız. Şimdilik hepinize iyi günler.